Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte su taşıyıcısı, yani namı diğer sucu olacağız. Bu kadar. Başka hiçbir bilgim yok. Sadece evlere su taşıyacağımızı biliyorum. Ve chat'in size bol selam var. Yine yayındayız ve sizleri de yayına bekliyoruz. Link açıklamalarda. Dilerseniz daha fazla uzatmadan oyuna geçelim. Yoksa yapacağım şeylerden ben sorumlu olmam. Oo, çok hızlı bir giriş. Ben sürüyor muyum? Hayır. Wow dostum, bu sefer özel şoförüm var. Harika. Hey Mike. How is it going man? Today I'm feeling just... Bir dakika, oyun Türkçeydi pardon. Mike nasılsın dostum? Elini atmışsın öyle. Ne bekliyorsun? Durdun ama dörtlerini yakmadın. Ne oldu? Bu akşamın son su dağıtım rotasına hoş geldin. Kamyonun arkasındaki dolu sürahileri al ve evdeki belirlenen noktalara teslim et. Her evdeki tüm boş sürahileri bulup topla, sonra kamyona geri getir. Tüm boş sürahileri topladıktan ve dolu sürahilerin hepsini teslim ettikten sonra ev sahibiyle konuşup ödemeyi al. Bir sonraki eve gitmeye hazır olduğunda kamyona bin ve şoför seni oraya götürecek. Niye bunu bu kadar peki dramatize anlattım? Bir. İkincisi yine bir kuryeyiz. Üçüncüsü... Başka sorum yok. Önce boşları alalım. Ya istemiyorum ya. Selamünaleyküm. Nenem. Ninem televizyona da bakmıyor ki. Ninemin gözü fillik olmuş. Televizyonu tamir etmeye mi geldin? Hayır. Tekrar cevap veriyorum. Hayır. Televizyon niye tamir? Oğlum sucuyum ben. Kapat televizyonu da sıçmayayım. Boş mu bu? Boş bir sürahi. Boş bir sürahi toplandı. Okey. İki tane boş var. Diğer boş nerede bilmiyorum ama. El fenerim de... Ben de aynı böyle yatıyorum. Kendim sandım bir anda, biliyor musunuz? Oğlum niye peki bunu böyle zindanın köşesine atmışsınız gibi karanlığın için? Ve nenenin neden iki tane yatağı var? Açılamıyor. Nenem diğer su şeyin nerede? Bak diğer boşu şimdi bak oyunun başında direkt diğer boşu bulamadım. Nerede? Bahçeye mi koydu bu mal? Bahçeye niye koysun oğlum? Ben de mal mıyım? Niye bahçeye bakıyorsam? Tamam şimdi bir saniye. Boş sürahi... Gerizekalı aptal aşufte karı. Bu sürahi buraya mı konulur? Çok pardon kadına çok ağır... Ay, çok özür dilerim. Dolu sürahi al. Tabii dolu sürahi alınca mantıken yavaşladık. Bırak. Hiç yardım niye etmiyorsun sen amına? İnsan 2 dakika ne olacak amına koyayım? Niye bize yardım etmiyor? Biz mal gibi tek başına mı taşıyacağız hepsimizi? Hepsimizi. Hepsimizi. Peki. Peki burada ayin de yapılıyor. Ah, su teslimatı için buradasın. İşte paran. Zaten parasını verdim. Eğer televizyonu tamir etmeyeceksen lütfen git. Senden bir bok olmaz ya. Geri zekalı. Öyle bir dakika öyle bir şey yaptı ki hani hayır diyesim geldi oğlum. Tamam ayrıl. Ya ne televizyona bakacağım işim. Hey bak öldürürüm seni. Geri zekalı tayi yolu öyle mi çıkılır ya?
Biz de deriniz.
Otomatiği tekte alamamış erkek. Ağır konuştum. Çok pardon. Boş bidonlar arkada. Hadi bütün günüm yok. Oğlum sıçarım ha ağzına. Sen kimsin? Bunu sana mı sokacağım? Ha boş bir oğlum adam yerden bahsediyormuş diyecektim de kanka sen burada yaşıyor musun? Allah seni kahretmesin. Iy. Dostum ben buradan bir an önce defolup gitmek istiyorum. Aynı anda alamıyorum değil mi? Alamam tabii. Boş bidonlar arkada öyle mi? Ne oldu lan? Abla? Babam yabancılarla konuş...
Babanın da amına koyayım, senin de amına koyayım. Bırak ben gidiyorum ya. Asla oraya bakmayacağım. İnsanların özel hayatı beni asla ilgilendirmiyor. Az önce sadece bir teyze Undertaker'a dönüşüp... Neyse, neyse, sorgulama Kendal. Su için buradasın. Paranı al, suları bırak ve defol git. Burada da bu arada yaşanmaz, ben sana onu söyleyeyim. Koy. Paramı ver. Adam nerede? Ulan it. Ney? Ney? Sen dostum sorgulamıyorum. Give me my shit fucking money man. Bitti mi? Oldukça uzun sürdü, al paranı. Yardım edeydin o zaman. Zırto. Şimdi ne istiyorsun? Git. Bak oğlum. O sigarayı alır şu şişenin içine sokarım. İzmaritinde şişeyi karıştırır karıştırırım. Sonra şu şişeyle iki kafanısını şişe pat diye siktirip gidiyorum. Hiç kimseye hiçbir şey anlatmak zorunda değilim. Asla diksiyonum bozulduğu için değil, tamamen anlatmak istemediğim için. Anlamayacak çünkü benim. Mal olduğu için anlamayacak. O yüzden anlatmaktan anlatmak... Oo çok nezih. Oğlum bir şey diyeceğim peki, bu aynı yol üstünde bu kadar sınıfsal farklılığa sahip evlerin olması mümkünlü mü? Mümkünlü mü ne demek? Aa ne oluyor bana? Mekana bak. Oğlum çok iyi. Vıy. Herkes niye ölü gibi? Aha. Aha. Ana domuzlara bak lan. Domuzlar domuz mu yiyor? Hayır ya, hayvan çiftliğini okumayacaktım. O hayvan çiftliğini okumayacaktım. Hayır hayır hayır. Hayır, tavuklar burada otluyor. Bu gözün köpeği cin. Gözün köpeği cin ne demek? Köpeğin gözü yeşil diyecektim. <laughs> Abi paramı verin. <laughs> Abla çok yani yolun tam ortasında duruyorsun ve çok freaky duruyorsun. Oğlum evin neden her köşesinde bir ağlayan zırlayan bir tane böyle hayata küsmüş insan var? Dağınıklık için özür dilerim. Büyük anne bugün çok yaramazdı. İnşallah bana dirty talk konuşması yapmamışsındır. Büyük anne, büyük anne al bunu. Büyük annenin de canı cehenneme. Bunu al. Çok geriliyorum. İnan bana. Şu kızın acaba neyi var? Şu kızı çok merak ettim. Evladım, senin neyin var? Seni kim üzdü? Sen bir dakika, bir dakika. Bunu nasıl yapacağımı çok iyi biliyorsunuz. Evladım, seni kim üzdü? Ailenden mi mutsuzsun? Halbuki ne güzel bir çiftliğiniz vardı ve burada vakit geçiriyordunuz. Bundan mutsuz olma. Evet, büyük anne biraz yaramazlık yapmış olabilir. Ama bunun için lütfen kendini suçlu hissetme. Arkadaki annen mi? Onu mu üzdün? Olur böyle şeyler. Git büyük babandan özür dile. Annenden özür dile. Bu salonun ortasında duran yaşlı garip kadından da özür dile. Ama asla başkaları için kendini asla ama asla üzme. Çünkü sen bundan çok daha fazlasısın. O yüzden senin o topuz saçına sıçayım. O ne biçim saç amına koyayım ya. Ver ya ver, al suyunu amına. Oh! Sikerim ha. İstemiyorum. Bu mesleğe erbab olmak istemiyorum. Paramı geri istiyorum. Paramı almadım bile, geri de isteyemiyorum. Az önce ne olduğunu sorgulamayacağım. Tamam mı? Sadece suyumu alıp gideceğim. Oynaşma. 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 Nerede? Kızın saçına laf edersen böyle olur. Özür dilerim. Gerçekten bu sefer hak. <laughs> Ben şimdi bunu bırakıyorum. Tamam mı? Paramı alacağım. Lütfen paramı ver.
Teşekkür ederim. Buradan bir an önce defolup gitmek istiyorum. Hazır. Ayrıl, defol. Ama sen de orada dörtlü yakıp bana yardım etsen daha hızlı yapabiliriz ha bu işleri. Başçavuşun eşeği yok karşında. İt, köpek. Çık. Hemen bir bu dolu sürahi ver. Oğlum gitgide sürahi say... Abi temiz hava almaya çıkmışsın galiba da. Tükürme bak. Kafama lütfen tükürme. Bak geçen eski videolarımı izledik. Tamam mı? Orada ben milletin aşağı...
I got black, I got white, what you want? Hop outside a ghost and hop up in a phantom. No, I'm about to blow, oh, oh, ain't done. They try to take my floor, I take their ass for ransom. I know that I'm.
Kafama tükürme. Oğlum yalnız ne kadar lüks bir eve geldik. Tamam. Tamam. Boşların hepsini bulduk. Ne oluyor? Ne oluyor? Açılamıyor. Açılamıyor. İnsanların üzgün olabileceği durumlar var. Yani insanların hayatına bu şekilde müdahale etmek bizim haddimiz değil. Bu arada bu evde 4 şişeyi litre 4 şey suyu kim içiyor abi? Hani yanlış anlaşılmasın. İnsanların tabii ki de içerisinde gözüm yok ama içmesinde yemesinde. Hani bir derdim var. Uy, niye öyle gücük gibi durmuşsun? Bana dokunma küçük pislik mi? Bak ben sana insanca geldim. Senin ağzına bir sıçarım. Bak senin ne ağzına yüzüne bir sıçarım, dünyayı bombok görürsün ha. Bu muameleyi kabul etmiyorum. Köpek. Senin suyunun içine şimdi ben tüküreyim de sen gör. Ver şunu. Dostum lanet olsun. Ben buradan gidiyorum ya. Ya oğlum niye oynaşıyorsun ya? Bu ne? Bu burada var mıydı? Gizemli bir anahtar alındı. Adam nerede? Kanka bu anahtar nereye açıyor peki acaba? Ayıptır sorması. Mütemadiyen soruyorum. Dayı senin derdini sikeyim, paramı ver. Parayı al ve git yoksa köyün muhtarını çağırırım. Senin köyünün muhtarını, sülaleni çağır. Alır var ya bir sok... Neyse. Bu tarz insanlarla böyle konuşup sesimi yani kendi karakterimi düşürmeyeceğim. Asla böyle bir şey yapmayacağım. Paramı aldım ve gidiyorum. Her yerde satılık buradaki. Her yer satılık. Hiç şaşırım. Lütfen bana soldaki kampa gideceğimizi söyleme. Nereye gittik? Nereye geldiğimizi anlamadım ki. Sen misin? Boş bidonlar içeride. Bu tam olarak neci chat? Bu nasıl bir peki alış? Yani ben mesela nasıl parayı nereden veriyorum da sen nereden eşya veriyorsun amına? Allah senin de cezanı vermesin, tamam mı? Boş bidonlarını al götüne sok. Sana da çok sinirlendim şu an ya. Sen be oğlum bu ne ya? Nerede boş bidonlar içeride? Buradan asla bir şey... Oğlum bunlar ne lan? Anahtar manahtar var. Sakın buradan bir şeyler almayın chat. Sakın. Bir şey çıkacak değil mi yine? Boş. Diğer bidon nerede boş? Ananın namus bekçisi yaptım ha. Yapmayın oğlum öyle şeyler lan. Kalp var bende. Chat hani köpek nerede? Abla boş. Abla senin kafana yani mermer taşı sürteyim ya. Ver paramı ver. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bir daha mümkünse görüşmeyelim yani. Evi nasıl yorumlarız peki chat? En güzel ev şimdi o dayının eviydi. Bize ters yapan dayının eviydi.
Peki şöyle yapar mıyız? Hani mesela kapımız yoktur. Kapısız köyden gelmişizdir. Götümüz dönük uzanıp yatar mıyız böyle? Hani hiç mi Recep İvedik izlememişizdir? Oğlum ne oluyor? Amına kodumun köyünde niye herkes ağlıyor ya? Ağlayacağım şimdi. Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Bu niye böyle yatıyor arkasını dönüp? Çok üzgünüm, torunlar olmadan hayat çok zor. Abla nasıl bir yorum yapayım bilemedim ki. Boş bidonlar nerede peki ablam? Ablanın burada niye boş bidonu var ya? Abla mal mısın? Su 180 lira tanesi. Biz çok kaliteli bir hizmet veriyoruz. Aynı zamanda bu da burada götten yiyebilme bedelinin de bir getirdiği hani şey. Bu suyu bırakacağım. Bir şey olmayacak bana, tamam mı? Çiçekleri sulamak için çok mantıklı. Bu suyun içinde bir şey olabilir mi? Mesela bak burada. Abla şaka yapıyorsun. Yo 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 yo. Bro, that's not fucking acceptable. I'm not. Paramı istiyorum. Bunu bırakacağım ve paramı alacağım. Sonra siktirip gideceğim, tamam mı? Burada 5 saniye daha durmayacağım. 1 2 3 4 5. Kolay gelsin. Bu amına kodumun eşeği de burada duruyor. Hiçbir şey yapmıyor ya kanka yanımızda. Ot gibi duruyor. Kaçıncı evdeyiz saymadım ben. Siz sayıyorsunuz. Selamını. Geri gidelim. İnsanlar müsait değildir. Gidemiyoruz. Ama biraz bana ne olur yardım et ha. Allah'ın seviyorsan. Dostum bu ne K-pop fanı. E neresi açılabiliyor peki? Ne yapıyorsun? Kadına el mi kaldırıyorsun? Haysiyetsiz sen. Oğlum ben buraya girmeyecekmişim ki. Gençler selamun aleyküm. Sen az önceki adam değil mi? Neyse. Pandomim mi yapıyorsunuz? Ne bu? Senin gözün niye öyle fıldır fıllik? Niye? Lan bir tane vuracağım şimdi suratına, geri zekalı. Buradaki en mantıklı kişi sen, sana benziyor. Değil mi? Aynen. İşimini bitir çocuk. Son müşterilerimi korkutmadan. Anam! Aşkım. Abla sence buradaki korkunç olan şey ben miyim? Ya istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum ya, istemiyorum ya, istemiyorum. O neydi, o neydi, o neydi? Ne oluyor? Tavuk ya. Onanın Sivas'ta namus dışı bir varlığa dönüştürürüm. Yaparım bunu. Aşkım. Gelme, gelme, it köpek. Ben ne yapıyorum şu an ya? Ya bırak şunu. Şimdi bunu bırakıyorum yavaşça. Ve son boş bardağı sürahi alacağım. Son sürahi anahtar al. Ne yapıyorsun amına koyayım? Bana cilve mi yapıyorsun? Yürü git. Burası nasıl bir restoran bir kere? Böyle restoran mı olur? Hani böyle bir restoran olabilir mi? Restoranın bir kere tabelası bile yok. Parayı almayı unuttum. Parayı almayı unuttum chat.
Dokunsalar ağlayacak.
4 tane bidonun parasını almadım. Geri dön. Geri döner miyiz? Yürümeyeceğim sanıyorsunuz değil mi? Yürüyeceğim. Yürüyemiyorum. Baştan başlayabiliyor muyum? Neyse unuttuk, yapacak bir şey yok. Oyuna böyle devam edelim. Oo, ortam. Abi kilisede böyle mi hani su alınır verilir? Şey ben rahatsız etmeyeyim ama ben Rahip Sotto itiraf etmeye mi geldin? Yok su ben su. Ben sucuyum. Su şey yapmaya geldim de burada boş bidonlar nerededir acaba? 720 lira gitti.
Yani itiraf etmeli miymişim galiba herhalde. Bu nasıl? Rahip Sotto sen ne yapıyorsun oğlum burada? Oğlum tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Hayır, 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 hayır. Tamam, boş sürahileri bulabilir miyiz? Rahip Sotto Bey. Şurası. O ne? O. Chat, onu görüyor musunuz? Aşkım. Kedi senin varlığını seviyor gibi görünüyor. Vücudunda hafif bir karıncalanma hissediyor. Dostum, bu kedi normal bir kedi değil. Burada hiç hayra alamet olaylar dönmüyor. Ben neden sevdim ki? Mame bana boşuna demiyordu başka kedileri asla sevme sana trip atarım diye. Korkudan hiçbir şey yapamam. Paramı almadım. Benim aklım hala paramda şu an. Sürahi var mıdır? Gördünüz mü bilmiyorum. Ama bir anda Pakize atladı. Bir anda atladı ve tüyünü hissettim. Altıma sıçtım. Bir de o sırada kedi sesi de geliyordu ya. Yolculuk nereye? Yerin altına. Peki. Saygı duymak lazım. Oğlum burada su bidonu yok ama. Anahtar. Varmış evet, görmemişiz. Tamam, iki tanesi de buradadır herhalde. Biri burada. Çelme taksam ayıp olabilirdi galiba. Bir de sinirlenmesinden de bir tık korkmuş olabilirim. Dostum gidiyorum buradan. Paramı ver. Paramı ver. Paramı ver. Vergi ödememiz gerekmiyorsa su faturalarını da ödeme ya. Siktir git. Kaç ev var bu arada bilmiyorum. Ama sen de gayet istifini hiç bozmuyorsun ha bu arada. O güzel. En sevdiğim chat açık mekan, her yer görünüyor ama biraz... Oo, burayı camlı sanmıştım. Gerçekten her yer görünüyormuş. En nefret ettiğim mekan türü söylemiş miydim? Işıkları yanıp sönen mekanlar. Ve kadın burada hiç istifini bozmadan bu pisliğin içerisinde yemek yapıyor ve bıçak buraya bu şekilde konmuşsa bu kadının seri katil olma ihtimali %92.8. Ne diyecek bize? Ebeveynlerim arka bahçede konuşurlarken restoranı izlememi söylediler. Ebeveynler. Bakalım ebeveynlere. Küçük oğlumun artık olmadığını hala... Abi dur. Dur lan. Yalnız kızın ulan niye böyle bir şey yaptın amına? Neyse suyu bırakayım ben. Suyumu bırakıp gideyim. Ne yapayım? Adam için ambulans diyor. Oğlum ne ambulans? Adam kafaya tek attı amına koyayım. O çocuğun olduğu yerde bir tane daha su var değil mi? Karısı mı? Abi ha ver şunu. Abla ben suyumu bırakıp giderim arkadaşlar. Gerisi onun da tabii bir şeyinin evet. Onun abi ya tövbe estağfurullah. Ya ben ne yapıyorum oğlum ya? Ver şunu. Ya bok gibi de yer işletiyorsun amına koyayım. Hani söylemeyeyim söylemiyorum diyorum da. Senin de ayrı amına koyayım. İnsan gelir bir destek olur bana ya. Ben burada nelere tanıklık ediyorum ya. Param ver. Yok. Bu yok. Ben tanımıyorum. Ya lütfen gidebilir miyiz şuradan? Oğlum her yerin bu arada gerçekten satılık olması dikkatinizi çekti mi chat? Oo, sonunda sonunda düzgün nezih bir yer. Bir olay olmadan nezih bir yer. Heh. Heh, kolay gelsin hocam. Kolay. Tamam kolay gelmesin. Tamam mı? Kolay gelmesin. Kolay gelmesin. Amına koyduğum. Hayatım boyunca sigara içtim. Hiç kimse vazgeçenleri sevmez. Siktir lan. Kapat şunu da. İçme. İzleme de ver.
Az önce 60 yaşındaki bir kadın kapıyı sanki içerisi fantezi odasıymış gibi bir ışıklandırma yapıp açıp bana dil atıp geri mi kapattı kapıyı? Okey. Okey. Bir tane vururum. Çok mu komik yarram? Geri zekalı. Bu kadar komik bir şey varsa söyleyin, hep birlikte gülelim ha. Ha ha. Ha ha. Geri zekalı. Aptal suratlı. Aptallar. İlgilenmiyorum. Kolay gelsin. Oh shit. Yani o örümceğin boyutunun devasalığı şaka mı? Bu ne? Herhalde bu amına kodumun mahallesinin domuzlarla ilgili bir takım sıkıntıları var. Şunu verin. Teşekkürler. Estağfurullah ya, ver. Ha, bir şey yapmanıza gerek yok. Ben sürahiyi alıp gideceğim. Paramı da alacağım. Sakince. Her şey sakince olacak. Peki bunun arkasında olacak tabii. Başka nerede olabilir ki chat? Gecenin bu saatinde gerçekten. Ne oldu? Ha, ne oldu? Komik gelmedi değil mi artık bazı şeyler? Abla, yaşlı adamın cebini kontrol et. Bu durumda gerçekten mi? Adamın elinde sigarayla adam abi ben sana içme dedim. Adamdan parayı aldık. Ya tövbe estağfurullah, ben ne oynuyorum ya? Ya oğlum ya gir siktirip gidelim şuradan amına koyayım. Cigara fıs dedikten 3 saniye sonra. Ne biçim bir oyun oynuyorum. Şşş, sakin ol oğlum. Sakin ol. Sakin ol oğlum. Uyandır. Uyandırmak pek akıllıca bir tercih gibi durmayabilir. Ne oldu oğluşum? Ha yeter, sikeceğim. Herkes neye ağlıyor ya? Yeter. Adam al işte, her yerde kan var değil mi yine? Tabii ki de her yerde. Ablam bir şeyleri düşürmeyin, düşürmeyin. Beni bırakın. Ne olur ne olur beni bırakın. Ya sikerim ama şimdi ha. Ver suyumu ver. Ne oluyor bu lanet olası mahallede ya? Uyan. Zzzz. Uyanmıyor, zorlamanın bir anlamı yok. Suyu da alacağım tabii oğlum. Ben o suyu getirmek için para alıyorum. Bunu nereye koyayım? Ağlama ağlama, bir sus. Şunu ver. Salak salak insanlarla uğraşıyorum sabahtan beri ya. Biri sigara içer. Amına koyayım, içtiği sigaranın ne olduğu belli değildir. Bir... Oğlum sen nasıl ayağa kalktın? Anam. Anam. Bitirdim mi sanmıyorum. Sen elinde sigarayla niye tavuğu seviyorsun abi? Bu nasıl bir iğrenç mistik görüntü? Koy şunu. Ulan buradaki kıza ne oldu? Kolay gelsin. Paramı ver de. İşte al. Sağ ol. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Git. Bidonun ismi niye sürahi? Hiç bilmiyorum. Bir an tavuğu verdi sandım. Bu ne? Dostum. Mekanlar gitgide ilginçleşiyor. Yok, gerçekten buranın halkının domuzlarla ilgili bir büyük sıkıntıları var. Abla ne yapıyorsun? Kasap mısın sen? Şu an ödeme yapamam. Sana hiçbir şey yapmıyorum o zaman. Ödeme yapmıyorsa yapmayacağım ben. Dur, orada bir şey oluyor. Orada bir şey oluyor. O dostum, o aynı kaçıramam.
Ne var? Ne gülüyorsunuz? Ne ayı mı oynuyor mu? Ne gülüyorsunuz? Tipine bak. Kafanızda domuzsunuz, farkında mısınız? Abi domuzlar beni aşağılıyor şu an, inanılmaz. Ya siktirin gidin, istemiyorum ya. Abi ya domuzlar beni zorbalayıp benimle dalga geçiyor. Bu ne biçim bir oyun amına koyayım, ağlayacağım şimdi. Gerizekalılar ya. Domuz kafalılar. <laughs> Abla. Ver şunu. Ya senin gibi karının namus dışı bir varlık olduğunu düşünmekle az et. Aparkatı bir koyarım ağzının ortasına var ya şimdi. Hala ses çıkarıyorlar. Abidik gubidik. Ver. O neydi? Bana bakın. Siz az önce bana güldünüz ama. Siz bana... Ben hayatımda bu kadar aşağılanmadım. Orospu çocuklar. Çok üzülüyorum ya. Niye böyle yaptılar oğlum? Paramı verecekler mi be geri? Senin kafandan içeri kazma mı girmiş? Okey. Okey. Demek ki... Tamam. Buradan defolup gidiyoruz. Az önce ne yaşadık? Oo, galiba Final Big Boss'ın evine geldik. Kaç tane su? Su yok. Su yok mu? Bu evin sahibi su dağıtım hizmetini iptal etti. Son ödemeyi al. Devam et. Son ödeme ne demek? Oğlum burası neymiş lan? Ulan bu evin sahibi mal mı? Niye su hizmeti al? Oğlum eve bak. Ha. Ne oluyor? Aa, götten yedik. Oo, arkadan bir sert yedik ama. Bir sert yedik bir şey. Ne oldu ya? Oğlum milletin evine öyle girilir mi? Neden? Neden? Neden ki? Kolay gelsin. Kolay, kolay, kolay gelir mi peki? Anan. Neden böyle bir şey yaptım? Tamam, sakin ol. Sakin ol. Neredeyim ben? Allah kahretsin. Hangi tarikatın evine düştüm ya? Bu olay bu kadar basit. Arkadaşlar malikaneden kaçamıyoruz. Elbette ki. Elbette ki. Öyle elimi kolumu sallayıp gidebileceğimi gerçekten düşünmem de benim ne kadar salak bir olduğumu gösteriyor. Sakin ol. Bu malikaneden nasıl kaçacağım? Lanet olsun. Anahtarlar. Anahtarlar belki işe yarayabilir. Malikaneden hiç kaçasım gelmedi. Bodrum anahtarı 1. Su, oğlum çok güzel ev. Kanka çok iyi ev ya. Abi çok iyi chat, şaka mı? Oo. Tamamdır. Misafir evi anahtarı ha. Şimdi ben buradan önce Bodrum evine gideceğim. Bodrum nerede acaba?
Görmedi değil mi? Yok. Kapat. Kapat Sivas'ta. Ay ay ah. Ah. Oh. Okey. Sakin. Kanka nerelerdeyiz? Tamam. Tamam. Bodrum'a geldik. Şaka mı? Burada ne var? Kaçış geçici anahtarı. Oğlum bu ne biçim? Kanka buralar nasıl yerler? Bura ne? O lanet olsun. Büyük lanet olsun. Bodrum anahtarı 2. Tamam, buradan çıkmalıyız. Yavaşça çıkmalıyız chat. Aa, o yerin içine geldik. Misafir evin anahtarı dediğimiz yerin içine geldik. Bu ne? Bu ne oğlum? Bunlar ne sapık tezgah. Oğlum bunlar ne yapıyor? Bu ne? Misafir evi anahtarı. Aha. Bodrum anahtarı 2. Tamam. Buradan Bodrum'a girelim. Direkt Bodrum'a girelim. Şurayı açalım. Oo, harika. Harika bir oda. Çok iğrenç. İğrenç. Buraya bir daha asla girmeyeceğim. İğrenç. İğrenç 2. Domuz kafası. Domuz kafası mı? Abla? Abla siz ne yapıyorsunuz burada? Çıkışa koşacağım. Çıkışa koşacağım. Bunların hepsi böyle geri zekalı mı? Çıkışa koşacağım. Sen ne yapıyorsun bu kadına? Oğlum biz nereye geldik? Oğlum bunlar nasıl bir tarikat? Domuz kafasını nereden bulacağım? Çıkışa koşacağım. Oh shit. Abi çıkış ne çıkışı ya? Aa, bu arada harbiden Kurtlar Vadisi tapınakçılar amına koyayım. Ben de diyorum neye benziyor bunlar ya? Anahtarlar bitti. Sanırım daha çok anahtar almalıymışız. Bir sorun mudur bu peki? Tabii ki de sorun olabilir. Nereye gidiyorum? Ne yapıyorum? Ne oluyor? Nereden nerelere girdim? Acaba ne yapmamız gerekiyor şu an? Nereye geldim lan? Aa. E. Evden çık. Adımız Greg'miş. Wow, wow, wow. Evdeki birkaç çocuğu kurtardın. Polisi aramadın. Bunun yerine doğrudan karakola gittin. Niye mal mıyım amına koyayım? Elimde telefon mu yok? Vardığında onlara olanları anlattın ama kimse sana inanmadı ve şiddet içeren video oyunlarını bırakmanı söyledi. Su dağıtım rotandaki evler muhtemelen sonsuza dek lanetli kalacak. Bazı çocuklar ise sonsuza dek kaybolacak. Ulan oğlum ne bileyim. He sıkıntı bende yani. Son.